Bismihi subhanehu ve min şini la yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hem kadınlardan ecnebi erkeklere karşı fıtraten korkaklık, tahavvüf var. Kadınlarda var fıtraten, yabancı erkeklere karşı bir korkakma, korkaklık var. Tahavvüf var. Evet. Tahavvüf ise fıtraten tesettürü iktiza ediyor. Bu durum neyi gerektiriyor? Bu korkma durumu, yabancı erkeklere karşı fıtraten korkma durumu tesettürü iktiza ediyor. Tesettürü gerektiriyor. Çünkü sekiz dokuz dakika bir zevki cidden acılaştıracak sekiz dokuz ay ağır bir veled yükünü zahmetle çekmekle beraber hamilsiz bir veledin terbiyesiyle sekiz dokuz sene o sekiz dokuz dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Şimdi açık saçıklık kıyafetindeyse e, sekiz dokuz dakikalık bir zevk için dokuz ay bir veledi karnında taşıyacak. Sonra sahipsiz olan o veled de sekiz dokuz yılda terbiye etmeye çalışacak. sekiz dokuz sene o sekiz dokuz dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Öyle bir ihtimal var. Ve kesretle vaki olduğunda cidden şiddetle namharemlerden, fıtraten korkar. Kesretle de vaki olan, yani bu durum çoğu zaman da olmuş. sekiz dokuz dakika zevk için böyle zahmetlere kadınlar girmiş. Cidden şiddetle namharemlerden, fıtraten korkar ve cibiliyeti sakınmak ister. Huyu da, fıtratı da kaçmak istiyor böyle şeylerden, yabancı erkeklerden. Ve tesettürle namharemin iştahını açmamak. Bir de a, tesettür ne yapıyor? O namharemin iştahını kesiyor. Açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hilkati emreder. Zayıf hilkati emreder. Ve kuvvetli ihtar eder. Ve bir siper ve kalası çarşafı olduğunu gösteriyor. Aslında çarşafı onun için bir siperdir, bir kaladır. Onu yabancı erkeklere karşı koruyor. Yabancı erkeğin iştahını kabarıp gelip de onu zahmete koymasına engel oluyor. Demek ki demiş ve bir siperi ve kalası çarşafı olduğunu gösteriyor. Devam edeceğiz inşallah.